Birisi sonunda Sema'ya ağzının payını verdi. Adem'le Sema arasındaki o büyük tartışma. Adem daha çok dayanamadı, açtı ağzını ve yumdu gözünü. Bakın Sema'ya neler söyledi. Sema'nın sürekli olarak güneş çıktı, yıldız vardı, rüzgar esti, hayvan düştü, canım sıkıldı, ses az geldi, ses çok geldi, hikmet vardı, hikmet yoktu. Bu bahanelerine sonunda artık birisi tokat gibi cevabı vurdu. Ve hepimiz de sonunda derin bir oh çektik. Bakın Adem'le Sema arasında neler yaşandı. Hepsi ve daha da fazlası videomuzda. Ama önce arkadaşım sen de Survivor'ı severek izliyorsan lütfen abone olarak ve de videoyu beğenerek gücümüzü göstermeyi unutma. Şimdiden çok teşekkür ederim. Survivor'ı benim gibi düzenli izlemeye zar zor sabreden herkes bilir ki bu sene Sema tam bir fiyasko. Yani önceki sezonlarda çok güçlü bir yarışmacıydı. Yine böyle biraz taktik tekniklerle güçsüzü seçerek bir yerlere gelebiliyordu, tamam eyvallah, ama yine bir başarısı vardı. Fakat bu sezon tam bir fiyasko. Kendi de söylediği gibi hiç oyun kazanamıyor. Ama öyle bir tripler atıyor ki sanki Survivor'ın en iyisi. Sanki puanı artı yüzde. Sürekli olarak herkesi azarlıyor. Küçük bir çocukmuş gibi herkesi azarlıyor. Hikmet destek verip bağırıyor. Bağırdığı için azarlıyor. Bağırmıyor. Bağırmadığı için azarlıyor. Oyun alanında duruyor. Durduğu için gidiyor. Gidip beni desteklemedin diye azarlıyor. Yani ne olursa olsun Sema bu sene beceriksizliğini kesinlikle birisine yıkmaya çalışıyor. O yüzden Sema'nın oyunlarında çok dikkatli bakın. Bench'te bir Allah'ın kulunu göremezsiniz. Herkes hemen kaçışmaya başlıyor bize sarmasın diye. Bugün de Aycan yerinde oturuyordu. Önce Aycan'ın yanına geldi. Niye bağırmıyorsunuz dedi. Aycan bağırdık ya dedi. Ben bağırdınız duymadım dedi. Ondan sonra da çeşitli bahanelerle olayı tırmandırmaya çalıştı. Fakat herkes onu bildiği için artık cevap dahi vermiyor. Bu sefer yine kaybetti ve bence geldi herkese bağırmaya başladı. Ve bu sefer Adem yeter artık. Biz çocuğun muyuz senin? Çocuk gibi bizi azarlayıp duruyorsun. Bıktık artık ya. Kimse bizi sen kadar azarlamıyor. Yani Survivor'ı çekemiyoruz senin yüzünden. Yeniliyorsun, beceriksizsin, geliyorsun ve sürekli birilerine bağırıp çağırıp saldırmaya çalışıyorsun. Otur yerine beceriksizliğini kabul et deyince Sema tabii ki de yine başarısızlığını birilerine yıkmaya çalıştı. Yıkamayınca da oyun alanından uzaklaştı. Arkadaşım sen bu durum hakkında ne düşünüyorsun? Söylediklerimde katıldıklarım ve katılmadıkların neler? Yorumlarda yazabilirsin. Lütfen abone olmayı ve de videoyu beğenmeyi unutma.